Katliam kılıcıyla katliam zamanı arkadaşlar. <clears throat> Minik tavukçuk, anam mani mani çok. Annesi de orada. Su hazırlanır avına. Sinsice yüzer. Ve tavuğa tek atar bakın. Tavuk kardeş. Şimdi üç, iki, bir bitti. Bir de pişmiş veriyor, çok iyi. Tamam, zenginim de. Alsın. Sipariş ederim. Golden apple yerim. Her şeyi yaparım. Daha sıkıntı yok. Da ben bu köyün başkanı olmak istiyorum. Oylar falan alacağız arkadaşlar. Yani başkan seçimleri olacak. Hora! Yan hadi. Yanıyorum ateşler içinde. Yanıyorum ateşler içinde. Bu bölüm avlanacağız arkadaşlar. Hiç evimi göstermeden patur diye gittim. Hız git ya, hız gel. Oo, bataklık bir yok. Hemen şurası bataklıkmış. Haber koyuncuk, seni kurtaracağım. Aslında oradan da ay pis çamur oldu hepsi senin yüzünden. Tek yedin. Bu bölüm bayağı bir avlanacağız arkadaşlar. Daha sonraki bölümde de löpür löpür ıy ıy ıy. Bir şu suya bakmak istiyorum. Iy, bu su iğrenç. Iy, bu suyun içine işediniz mi lan? Şurada çöl var. Allah, burada delik. Atlayamadım ki. Hadi çık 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 çık. Çık. Bu sefer atlarım. Bu sefer atladım, hem de daha uzağına. Ya temiz su, bok suyu. O temiz suyla bok suyu karışıyor. Ben temiz temiz suda durmak istiyordum. Ya üf, abicim ya. Şöyle elimden kılıcı da bırakayım. Ee, ateş boyutu katliam kılıcı. Katliam kılıcıma dayanabilecek var mı lan? Çünkü bu kılıçla bütün kelleleri aldım ben. Hora. Ee, Bakalım bakalım. Oo, ben buralara ilk kez geliyorum ya. Bir yıldan beri bu köyde oturuyorum da. Buraları ilk kez geldim. İnsanlar avlarını sessizce bekler. Avları geldiğinde de yanında durur. Muah, muah, muah yapar. Sonra da keser. Onu öldürürken baktığı zaman da direkt saldırırlar. Aa! Havada kestim lan. Savurma olsa ne biçim vururdu. Ben bir de evimi kaybetmeyeyim de. Videosunu bir de evi ararız. Bak burada salak bataklığımız var. Bu bölümlerde bir yerlerde işte. Ah. Hadi bakalım gidelim gidelim gidelim. Oh, savaşacak durumum da yok. Haydi karama. Sekiz tane etimiz oldu pişmiş. Niye pişmiş geliyor diyorsanız. Çünkü direkt kılıcımızı yaktığı için. Karamela sepeti, terazi lastik, lastik, biz size geldik. Dik. Hala eski mesleğim olan işi bırakamadım ya. Havada öldü, havada öldü. Mahallede düğün var. Arkadaşlar bölüm sonu size davul çalacağım, unutmayın. Mahallede düğün var. Hatta arkadaşlar bence bu kadar bize yeter. Hadi gidelim artık. Salak bataklık nerede? Dur yüzeyim bir. Salak bataklığı bulamazsam ben evime dönemem. Abi abi. Evimi boşaltayım. Katliam kılıcını alayım, ne olur ne olmaz. Arkadaşlar beş on bölüm burada ormanda mahsur mu kaldık? Olmadı ki çekerim. Git ya, kill çekeceğim. Kill.
Oyunun valla hileleri mileleri açık. Şöyle yazacağım ya. Saat yapıp da gil. Baturtu. Steve öldürüldü. Steve öldü. Benim doğduğum yer bura mıydı lan? O zaman evim nerede? Evim şurada. Buradan bir daha dışarıya çıkmam ben ya. Ha, size davul çalacaktım arkadaşlar. Size güzelce bir davul çalacağım. Davulu yiyeceksiniz yani. Tıs, ne kadar da saçma bir laf. İnşaat yaparken tabii ki de kapılar burada kalıyor. Bu kapılar niye açılmıyor abi? Şimdi davulum burada arkadaşlar. Damana damana. Oyunun sesini full açıyoruz. Ve ben full ya bir kes arkadaşlar. En iyisi ben videoda değilken eşyacı bulayım da oradan dekorasyon falan alayım. Böyle hiç olmayacak. Ve son. Tamam, bu kadar. Tabii ki de zengin logomuz. Zümrüt, altın, demir, elmas. Lapis yok. Ya burada cevher. Ha arkadaşlar, bunu ne diye sorarsanız ben şurada eşyalarımı bırakayım ilk. Hiç kapatmayacağım. Hop. Bir anda yer değiştirdik değil mi? Çünkü ben süperim. Hop. Allah'ım şunu da kırdık. Savaş kutusunda bak arkadaşlar bende neler vardı. Size göstermedim ama bin ondanca bir şey vardı.
İksirlerim vardı. Yenilenme, görünmezlik, anında sağlık, kuvvet, sonra gece görüşü. Yani şuradan da birazcık ok alalım. Elmasla yaptım. Ne arkadaşlar biliyor musunuz? Biz buna elmas okçuluk deriz arkadaşlar. Elimiz elim zenginler olarak. Elmas oku deriz buna biz. Şöyle arkadaşlar. Kim kapıyı açıp kapatıyorlar? Elmas oku bu arkadaşlar. Heh, neredeyse vurdum. Da elması vurmaya çalışalım abi. Çok zor. Öte, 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 öte. İşte tavana denk geldi. Hadi oldu mu? Hayır. Tam isabeti mi geliyor? Niye ben tepedekini atmaya çalışıyorum? Ya. Oldu mu? Dur. Ona şimdi bakarız. Hiç olmadı o. Hakikaten olmuş. Ya be. Çıldırın. Hadi inelim bir aşağı. Bu kişiler güzel ya. Burada yemeklerimiz var arkadaşlar. Ben yemek topladım ama ben şu zümrütleri de bırakayım. Şu eşyaları da bırak. Ay boşluğa basıyormuş. Bunu niye bırakıyorum ki? Çaktırmayı siktiri bırakıyorum. Sevgilim hazır, müşterim hazır, her hazır. Kamera. Konu konu. Dodon dodon. Şimdi hemen eşyaları yerine koyalım. Hop bitti. Bir şey eksik gibi geldi. Ee, boş ver. Hadi çıkalım. Bölüm bittikten sonra arkadaşlar ben bir dekorasyoncu falan çağırayım. Işık. Benim kadim dostumdu. Kadim dost. Dinle ya. Ya yirmi beş level olduk artık. yirmi beş level geliyor. yirmi beş level'ın gücü çok fazladır. Hemen bir tane yemek yiyelim.
Pişmiş bir biftek. Onu kılıcım pişirdi. Yani öyle kılıç pişirme bifle gideceksiniz. Kılıç pişirmiş bifle gideceksiniz. Vara. Arkadaşlar biz bir yüzelim ya. Mayomuz falan yok ama donadı. Açık ara deniz şampiyonu oldum ben ya. Böyle hop hop hop. Açık ara deniz şampiyonuyum oğlum ben. Bak şimdi. Bunlara böyle işte. Hiç kimse benimle yarışmasın. Çok iyi yüzerim. Lan. Galiba boğulacağım abi. Abi boğulacağım. Ah. Ah. Karadeniz şampiyonuyum oğlum ben. Oldu dedirtmem kendimi. Küçük atlar var burada da. Şu baloncukların da oldu ya. Arkadaşlar şimdi şuraları bir geziye çıkalım ya. Buraya değil, böyle. Derinler. Güzel. Çok güzel bu deniz. Mürekkep balıkları. Iy, mürekkebi her yere bulaştı. Ya deniz madeni. Denizden maden. Çok güzel. Abi arkadaşlar bu videoda bu buraya kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.